Who can take my hand in the flood?
Yadigar harabeleri puzzle'ı bulmacasında yine birlikteyiz oyun severler. Bu Yadigar harabeleri Vahşi Patika ismiyle geçiyor ve haritamızdaki yeri de şu şekilde gösterebiliriz. Şimdi hep birlikte bu Yadigar harabelerinin çözümüne, Vahşi Patika isimli Yadigar harabelerinin çözümüne bir göz atalım, bakalım.
An old world ruin.
Neymiş?
Might be worth taking a look inside. See what I can find.
Aloy'un da dediği gibi bir bakalım.
Now, what do we have in here?
Yani şurada bir çekme yeri var. Biraz keşfedelim. Şurada bir kutumuz var. Bu ne? Çekme yeri buraya açılıyor kırarak. Şurada bir yer var ki orası içeriden açılıyordur. Bir tutunma yeri. Burada da bir kırılma yeri var. Şöyle bakarsak orada da bir yer var. O ne yapıyor? Oradan da bir tutunma yeri var. <laughs> Gelmişken şunu da bir el atalım. Bir çıkalım. Şurada bir işaret var. Sanırım bu şifre ya da ki anahtar. Bir anahtar var. O zaman anahtar varsa kapımız da evet şurada sol tarafta. Onu da gördük. Anahtar burada. Hemen altımızda. Kapı da sol tarafta. O nereye kadar gidiyor?
Oh, there's an ornament in there, but how do I get it?
Aa, süs de içeride. Evet, onu da gördük.
There's a key module in there, too.
Evet, Aloy da aynen söylüyor. Anahtarın yerini, süsün yerine. Gelmişken şunu bir çekelim. Henüz daha mantığı kavrayamadım ama şunlar kırılması gerekiyorsa bir kıralım. Bundan bir tane daha vardı. Evet, bu bir koridor oluşturuyoruz. Yani şunu da bir halledelim. İyice bir görüntü netleşsin.
Evet, koridoru oluşturduk. Bu kilitli kapının ardında bir şey, bir yer. Ama şurada bir koridor oluşturduğumuza göre şunu da açalım. Bunu da açıp burayı da bir yol açalım. Evet, demek ki burada bir yol açıl-, açtık. Kutuyla alakalı olabilir. Kutuyu alırsak şuradan anahtara doğru bir yol olabilir. Bir deneyelim şansımızı.
Better try further back.
Evet, bir deneyelim. Gerçi bu kutu için bir yol açtık ama yine de şuradan bir şansımızı deneyelim. <laughs> Evet.
Well, there goes my easy way up. How do I get to the ledge above now?
Fakat Aloy'un da söylediği gibi hedef şu. Şuradaki çıkıntıya gelmek. O zaman biz yine hiç fazla kafa yormadan oyunun gidişatını kullanalım ve şu bir düşme düş. <laughs> Düşmüyor. <laughs> Koridoru açtığımıza göre bunu nereye götüreceğiz? Ona bakmak lazım. Şurada bir, evet, orada bir tutunma yeri gördüm. O zaman yine fazla kasmadan oyunun kendi mantığıyla ilerleyelim. Madem buraya çıkmamızı istiyor, çıkalım. Zaten amaç şu kuleye çıkmak. Orada da bir tutunma. Aa, bir sandık daha. Hmm. Bir sandık daha. Bir sandıkta şurada bir rampa var.
A locked door. Looks like it needs a key module.
Evet. Anahtarın yerini bulduk. Süsün de yerini bulduk. Şurada bir çıkıntı var. Evet, buraya ulaşamayız. Buraya bir sandığı çıkartmamız gerekecek. Sandığı çıkartmak gerekecek. Sandık içinde şurasıysa e, bizim iki sandığımız var. Dolayısıyla üst üste koyabilirsek aynı zamanda da anahtarı da alabiliriz buradan. Ve de en azından bir sandığı diğer tarafa geçirerek de süsün olduğu yere de gidebiliriz. Öyleyse yukarıdaki sandığı aşağı atmamız gerekecek.
Yukarıdaki sandığı aşağı atalım.
I need a way to get up into the tower.
Aynen öyle zaten kuleye çıkmanın bir yolunu bulmamızı söylüyor ki
A crate. That could help.
aynen bunun bir yardım olabilir. Bizce de üst üste koymak avantajlı olacak ki öbür taraf anahtarın olduğu yerde çıkabiliriz. Tek sorun bunu nasıl üst üste koyacağız? Şimdi bunu bir atalım da bir bakarız. İşte aslında evet yine evet şu şekilde şunu bir düzeltelim de. Şu anda biraz şekillendi.
Oh, they're right on top of me.
Evet. Evet, bunu buraya yerleştirirsek diğerini de çekip üstüne koyabiliriz. Şunu atamadık, gitti. Ha, sen bir git. <laughs> Yapıştın kaldın oraya. Evet, şunu bir üst üste bir oturtturalım. Çok itmeden.
Here we go.
Oldu. Aloy zaten oldu dedi. Bunu çekebilir miyiz? Şurada bir yol var. Aslında evet, o koridor iki tarafa da çekebiliriz. Hem kapıya doğru hem de oraya doğru çekelim. Önce anahtar alalım. Yani yönümüzü bir görmek için şöyle yer değiştirelim. İyi gidiyor şu anda. Aslında basit bir mantık yürüttük. Oyunun gidişatına göre hareket ettik. Yani çok fazla bir kafa patlatmadan, düşünmeden oyun bize nereye gitmemiz gerekiyorsa biz de onu uyguladık. Ama çok serbest gitmiyoruz yani şu anda. Oyun bizi yönlendirmiş oluyor.
That worked.
Evet, işe yaradı. Anahtara geldik. Evet, anahtarı aldık. Şunu bir aşağı atlayalım. Anahtarı aldığımıza göre oraya şuradan çıkabiliriz. Şunu çekelim.
I think I can open this door.
Bakalım ta tahmin ettiğim gibi olacak mı? O duvar kırılırsa bu katmana bir tane sandığı çıkartabiliriz. Çünkü sandıklar üst üste. Şu yükselti farkından dolayı ki şunu bir halledelim. Yine aynı mantık, oyunun gösterdiğini uyguluyoruz. Şu sandığı da gelmişken yağmalayalım. Evet. Bize bu yolu çizdi. Hani eskilerinin, eskilerin deyimiyle fantaziye girmeden <laughs> bazı da beyin patlatmadan otomatik pilota bağlamış gibi gidiyoruz.
Evet, çekebileceğiz. Evet. Şimdi oldu.
Got it.
<laughs> Aloy'un da tepkilerine bayılıyorum. <laughs> Oo, bir dakika, bir dakika. Onu fazla zorlamayalım. Hı, güzel. Bir an için endişe duydum. Acaba yanlış mı yapıyoruz diye ama başka da bir yolu yok. Açıkçası olabilecek bu. Evet, süs eşyasına da geldik.
Got the ornament. I should give this to Stemmur the next time I see him. Make this easy?
Evet oyun severler. Böylelikle süsümüzü aldık ve Yadigar Harabeleri Vahşi Patikayı da tamamlamış olduk. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
You'll be near me. Stay here with me in the flood, in the flood.